İngilizce, Fransızca, Almanca, İspanyolca olarak Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ne demek? İngilizcesi Commemoration of Atatürk Youth and Sports Day, eh, nineteen May. Fête de la commémoration d'Atatürk de la Jeunesse et du Sport dix-neuf May. Almancası ise Gedenktag für Atatürk, Jugend und Sportfest neunzehn Mai. İspanyolcası Día de Conmemoración de, de Atatürk, La Juventud y el Deporte diecinueve de Mayo. Bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.